Minecraft ama ağacı değersem oyun biter. Ah. Şimdi değmemem. Değmedim, değmedim. Ucundayım şu an. Bir sürü ağaç var şu an. Oy, burada. Önüm ağaç da kaplı. Hayır, hayır, hayır. Zombi saldırıyor. Bak canım gitti. Bir daha değmeyeceğim. Canım gidiyor acı dokununca. Mesela şimdi öldüm. Hayır, hayır. Ama bu da değmeyeceğim. Değdim. Canım gitti. Ah. Canım, canım gidiyor. Acı değmemem lazım. Acı değmemem lazım. Acı değmemem lazım. Acı değmemem lazım. Tam değmeyeceğim. Değmeyeceğim. Akşam ben canımı kurtarırken siz de like atıp abone olmayı unutmayın da öldüm ki. Ay, acı. Hayır, canım gitti. Şimdi gitti. Hayır. Canım gidiyor. Ah, canım gitti. Canım gidiyor. Bir sürü. Oh, acı. Hayır, hayır. Ağaca değmem. Ağaca değmem. Ağaca değmem. Lan, zombi gelmiş. Ağaca değdim. Şimdi canım gider. Gitti. Canı iki. Hayır, hayır. Ya ağaca değdim kaç kere. Yine değdim, öldüm ya. Öf. Oha, oha. Değmedim, değmedim ağaca. Ağaç da kaplı ya. Aa, canım gitti, canım gitti, canım gidiyor. Çok, çok, çok canım gitti. Canım gitti. Canım gitti ya. Ne yapacağım ben? Hah. Hayır, ağaca değdim. Hayır, ağaca değdim. Yine. Ya ağaca değdim. Şimdi canım gitti. Bakın.
Ya canım gitti. Ya değmedim ama. Rastlamıyor şöyle ağaca ya. Ya hayır hayır zombiler. Kaç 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 kaç. Hayır. Az önce ne oldu arkadaşlar ya? Bir değil 3 kere öldüm. Gideyim bari. Hayır, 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 hayır. Değmem ona. Ya değdim. Şimdi canım gider bak gitti. Bir daha gitti. Ya Creeper'ın üstüne düşmüşüm. Arkada ışık var ha. Işık var, dur. Işık dedi bu ya. Ya gizli yerini bulmuş. Ağacı kap. Oyunda bak olmuş. Açılmıyor ha. Acele et şimdi. Şimdi canım gidecek. Yok değmemiş. Canım gidiyor. Ana iki tane yeriz, karnımız aç aç. Ağaca değmeyeyim. Tam ağaç. Ya değdim. Değmemem lazım. Bu ağacı değersem valla. Ya ağaca değdim. Ya. Ağaca değdim, ağaca değdim, ağaca değdim. Şimdi, ya canım gidiyor canım. Ağaca değmemem lazım. Ya zombi, zombi vurdu şimdi. Ağaca değmemem. Ağaca. Neydi? Lan! Şu ağacı diğer. Hayır, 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 hayır. Zombiler bastı. Ay, acı da değdim.
Aha. Böleceğim mi ben ya? Bir şeye kazayım da. Ben nasıl toprak kazayım diyorum. Dur. Toprak kazayım bari. Yani çıkarın beni buradan. Ben çıkaracağınız işe başlayacağım. Durun. Aha ağaca değdim. Ha, değmemiş. Bu ne lan? Tepedeyim çok. Burada nasıl ölürüm ha. Yine de suya atacağım. 1, 2, 3. Bismillah. Aa. Ağaca değdim. Hayır, hayır, hayır. Canım gitti. Ay, canım gidiyor. Ağacın tepesi yaprakta bir şey yoktu da. Çınar işte. Hayır, hayır. Zombiler bastı, zombiler. Zombiler bastı. Hayır. Ağaca değdim. Anne. Lan daha ne dibime giriyorsun ya? Sabah oluyor. Sabah oluyor. Gece olmuş şimdi. Lan daha yeni gece olmuş. Ay hayır, ağaca değil. Ağaca değil. Ha tamam. Hayır, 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 hayır. Ya ağaca değdim. Oh. Hayır, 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 har, par, çar. Yok, yok, hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Bu hayatta da ölmek istemiyorum. Hayır, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. İlla öleceğim değil mi? İlla. Ağaca değdim. Oh. Akşam bugünkü videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bay bay.